Ana şeyde davulcunun çaldığını beğenmezdim. Ben
Evet sevgili takipçilerimiz, şu anda Çukurova'da biber sezonu açıldı. Fakat biber sezonu sıkıntılı başladı. Biber enflasyonu yaşanıyor. Geçtiğimiz yıl iki buçuk üç liraya giden biber fiyatları bu yıl dokuz liradan kapı açtı. Şu anda on lira. Fiyatların da artmasından endişe ediliyor bu anlamda. İnsanlar birçoğu yapmadı hala. Bekliyorlar fiyatların düşeceğinden düşeceğini düşünerek hala beklemedeler. Yapanlar da var. Şu anda Eylül ayına girdik. Fiyatlar düşer mi düşmez mi tabi bilinmiyor. Fakat e, biber fiyatları bu sene gerçekten el yakıyor. Birçok insanın yapmayacağını biliyoruz. Yapmayacağız diyenler var. Hazır almayı düşünenler var. İşte hazır almayı düşünmeyenler e, eski geleneği devam ettiriyor. İşte bayanlar bir araya geldiler gördüğünüz gibi. İmece usulü birbirlerine yardım ederek e, biberleri temizliyorlar. Biberler temizlendikten sonra da çekilecek bunlar biberler. Daha sonra da damlarda kurutulup tuzlandıktan sonra kışın yenmeye hazır hale gelecek. Evet gerçekten e, kırmızı biber bu sene fiyatıyla gerçekten el yakıyor. Doğru mu? Gerçekten el yakıyor mu biber fiyatları?
Evet, evet, evet. Yemeyeceğiz.
Nasıl? Durumlar nasıl?
Kötü.
Kötü değil mi?
Evet.
Abla sen neler söyleyeceksin?
Allah yardımcımız olsun derim.
Böyle her sene geliyorsunuz bir araya. Nasıl bu sene nasıl böyle komşular yapıyor mu hala?
Evet. Allah razı olsun. Yapmak zorundayız. Çünkü ihtiyacımız var. Salça olmadan yemek olmaz.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Mutlaka salçanın olması gerekiyor.
Evet. Adanalıysan yapacaksın salçanı.
Es, eski gelenekte devam ediyor herhalde.
Evet. Birbirimize yardımlaşarak salçamızı çıkarıyoruz.
Bu gelenek buralarda var sanki sanırım, birçok yerde yok herhalde. Bu sadece Çukurova'ya has bir şey anladığım
Aynen.
Emine
kadarıyla.
Evet.
çeşmeyi kapat kuzum.
Adana'ya çıkınca salça malça yok.
Yok değil mi?
Evet. Bilmiyorlar. Bilen bilenler de çok özeniyor.
Hazır, hazır alıyorlar herhalde insanlar.
Bak hele dünden Kadir'in şeyinde işte çok
Yani güveniyoruz, şeye gittik.
Şey yapmayın, hiç değiştirmeyin bile, hepsi öyle.
Yok yok, seç bizim güvendiğimiz yerde.
bir kusası benim nereden geldi biliyor musun? Hadi ben orada Mersin'den geldik ya. Mersin üzeri o başımı döndü.
Karan maaşına zam, işine zor.
Tarihi de biliyor biz ya.
Ya
Evet, Abidin Bey kolay gelsin.
Sağ olasın.
Nasıl işler?
Vallahi işte geç iyiydi.
Niye?
Ya kardeşim, geçen sene kaldığımız biber alamıyor. Yok.
Geçen sene iki buçuk liraydı. Bu sene ne kadar oldu?
Bu sene, bu sene, bu sefer de on bir lira, on iki lira.
Oo, astronomik.
Astronomik uçtu uçtu, Türkiye çağ atlıyor, çağ.
Salça yapanlar azaldı mı?
Azaldı. Salçacı millet salça yaptıramıyor. Toz biber kullanıyor.
Eskiden yetişemiyordun değil mi?
Yetişemiyordum. Şimdi hiç yok, iş yok. İş yok, iş.
Hayır. Ne oldu fıstık sezonu şimdi? Kaç liradan gidiyor?
Oraya dediğim
Evet İbo. Ne yapıyorsun?
Şu anda salça sezonu. Salçayı taşıyoruz. Dama çıkarıyoruz.
Nereye, nereye dama gidiyor değil mi?
Dama gidiyor kurutmak için.
Kurutmak için. Ne kadar kalacak damda?
Tam da kalacağı on on beş gün kurur. Ondan sonra ondan sonra yemeğe hazır bir şekilde sofralara gelir.
Ondan sonra yeriz değil mi?
Bu Çukurova'nın son kuşağıyız biz. Artık salça işi hazıra döndü herkes.
Bitiyor mu? Evet.
Millet hazır alıyor.
Gel elini.